Herkese merhabalar. beş Haziran Pazar günü iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, sizden isteğim videoya başlamadan önce kanala abone olup paylaşmış olduğum videoyu beğenmenizdir. Şimdiden herkese kuponlarında bol şanslar dilerim. Evet, son olarak neler yapmıştık? Yüksek oranlardan gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bugün içinde ekranda görmüş olduğunuz maçları zaten sizlere hem güzel yani ideal oranlardan hem de yüksek oranlardan paylaşımlarda bulunacağım. Yani yine güzel oranlardan paylaşımda bulunacağım. Zaten son olarak on dört orandan da kazandık. Gayet güzel. İşte İspanya Portekiz maçı birden sıfır, bir bir skor beklediğimi söylemiştim. birden sıfır değerlendirin demiştim. on dört oranı vardı. Uzun zamandır zaten birden sıfır veya ikiden sıfır tarzı oran paylaşmamıştım sizlerle. Maç sonları sıfır olarak yüksek oranda tercihler paylaşmıştım. Onlarda da güzel başarılar elde ettik. Fakat uzun bir aradan sonra baktım şöyle o maç istatistiklerine falan filan, dedim birden sıfır burada güzel olur, bir paylaşayım dedim ve birden sıfır on dört oran ve değerlendirenler de olmuş arkadaşlar. Güzel, herkese tebrik ederim. Ben zaten tek maç olarak onu oynadım. on lira gibi bir şey attım. yüz kırk lira, yüz kırk lira kazandım oradan. İdeal tercihlerden de zaten kazandık. Kısaca hemen göz atalım şuradan neler yaptık neler yapmadık. Ee, bu arada yüksek orandan neyden başladık? Polonya maçıyla başladık arkadaşlar. Polonya Galler tek farklı kazanırı önermiştim. üç yirmi orandan kazandık. Gürcistan Cebeli Tarık ilk yarı bir buçuk gol üstü bir seksen iki oran vardı. Kazandık. Bulgaristan Makedonya K G var. bir seksen oranı vardı. Ondan da kazandık. Estonya bir buçuk alt dedim arkadaşlar. İlk yarı bir buçuk alt olur ama maçı iki sıfır kazanır dedim bunlar. iki sıfır skor geldi fakat ilk yarıdan iki gol çıktı. İlk yarı bir buçuk alt olmadı. Bandırma İstanbul Spor maçına K G var demiştim. K G olsa bile üç buçuk altında kalacağını belirtmiştim arkadaşlar. En, en fazla iki bir biteceğini söylemiştim. Her ikisi de kazandı. Birin oranı bir otuzdu. K G varın oranı da bir kırk beşti. İspanya Portekiz zaten direkt e, ilk yarı İspanya atar, ilk golü İspanya atar dedim hatta bir olur. İki, yani ikinci yarı Portekiz çıkar işte sallar dedim. bir bir maç biter. birden sıfır değerlendirin dedim bu mücadeleyi yüksek orandan değerlendirmek isteyenler tabii ki de değerlendirsin dedim. bir bir bitti. Gayet güzel. Oradan da güzel başarı elde ettik. Sırbistan Norveç maçı da arkadaşlar. bir sıfır Norveç kazandı burada. Norveç'in gol atacağını söyledim. Erling Haaland attı zaten. Ama Sırbistan atamadı. K G var yüksek orandan orada öneride bulunmuştum. O gelmedi. Cuma gününe baktığım zaman da Cuma günü Fransa galibiyeti iki gol atarı, hatta iki buçuk gol üstü falan tercihlerde bulunmuştuk. iki bir Danimarka kazandı. Cornelius çıktı, iki tane salladı, attı golleri. Belçika Hollanda hem iki buçuk üst hem K G var tercihlerini zaten önermiştim. Burada da bu iki maç kazandı. Bu iki maça zaten ben canlıdan aldım arkadaşlar. Canlıdan dört oranlı bir e, kupon yaptım bu maça canlıdan. Oradan kazandım. Ekrana burada koyarsam görebilirsiniz. Şu an ekrana koymuşum zaten canlıdan son dakikalara doğru son on beş dakikada oynamış olduğum maçlara her iki şeklinde şu an ekrana koymuşumdur. Muhtemelen görüyorsunuz. O şekilde bu iki maçı canlıdan kazanmış oldum.
Cumartesi maçlarını şu an çekim yaparken arkadaşlar İtalya-Almanya maçı henüz sonuçlanmış değil. Türkiye Faroe Adaları da sonuçlanmış değil. İnşallah bir aksilik çıkmamıştır. Türkiye Faroe Adaları'nı yenmiştir arkadaşlar. O maçta ben dediğim gibi bir dört sıfır skor beklentim vardı o karşılaşmada. dört sıfır üç sıfır tarzı biterse güzel olur o maç. Ee, İtalya-Almanya beklentimde iki üç gol aralığı bir seksen yedi gibi bir oranı vardı. Bakalım bu karşılaşmalarda nasıl sonuçlanmış olur. Zaten siz bu videoyu izlerken muhtemelen o maçlarda bitmiş olacaktır. Hemen geçelim bugünkü maçlara arkadaşlar. Maçlarda çok üstünde durmayacağım. Videoyu izle, ilerletmeyin o yüzden arkadaşlar. Çünkü e, kaçırabileceğiniz yerler olabilir. Çok üstüne durursam, çünkü bu altı yedi maç var burada durursam video bayağı uzun olur yani yirmi dakikalara falan çıkar. O yüzden kısa durmaya çalışacağım arkadaşlar. Direkt tahminlerimi paylaşacağım. Videoyu sonlandıracağım. Videoya arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum. Emeğimin karşılığı arkadaşlar. Sizlerden ricam paylaşmış olduğum videoları beğenin arkadaşlar. Sizden ricam sadece bu. Hemen maçlarımıza geçelim. İlk maç Galler Ukrayna arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı düşüncelerimi söyleyip geçeceğim. Şimdi arkadaşlar Ukrayna e, oynamış olduğu son maç İskoçya'ya karşı oynamışlardı zaten orada. E, şimdi bir saniye hemen bunu ayıralım. Bu Dünya Kupası maçı. Uluslar Ligi değil. Galler Ukrayna. Hemen onu bir söyle. Tabii Avrupa Dünya Kupası elemeler playoff final mücadelesi arkadaşlar. Final. Dünya Kupası final karşılaşması. Benim bu mücadeleyle ilgili düşüncem arkadaşlar. Ukrayna gerçekten mükemmel futbol oynadı. Ee, o şeye karşı, İskoçya'ya karşı mükemmel futbol oynadılar. Yine aynı şekilde oynarsa arkadaşlar kesinlikle zaten ben Ukrayna'nın burada goller bulacağını zaten düşünüyorum. Galler de bulabilir. Ama dediğim gibi Galler'in son maçı zaten nasıldı? E, oynamış olduğu Polonya'ya karşı. Bunlar bir tane atar bırakır. Yani dediğim gibi düşündüğüm gibi zaten bir tane attı Galler orada. Polonya'nın zaten tek farklı kazananı söylemiştim ben orada, maçı çevirdi. üç yirmi gibi bir orandan kazandık zaten orada. Çok güzeldi. Aynı. Galler'in o istemi o. Yani bir tane atayım yatayım. Bu maç yani böyle bir bir iki bir ayında da geçebilir arkadaşlar. Fakat ben bu mücadeleyi yüksek orandan öneride bulunmayacağım. İdeal ve normal. İdealin bir tık üstü oran paylaşacağım sizlere. Benim arkadaşlar Ukrayna ben gol bulacağını düşünüyorum. Gol atar. Deplasman sıfır buçuk gol üstü bir otuz. Kaliteli oyuncuları var. Kaliteli ayakları var. Son maçlarında da bu maçı takip ettim arkadaşlar. Gerçekten iyi futbol oynadılar. Her türlü Ukrayna bu şekilde oynarsa gol bulur arkadaşlar. bir otuz gibi oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Diğer bir tercihimiz arkadaşlar maçın iki üç gol aralığında biteceğini düşünüyorum. Onun oranı bir seksen dört. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Geçiyorum Çekya İspanya karşılaşmasına. Evet, İspanya Son maçında Portekiz'de bir bir kalmıştı. Orada da on dört oranla paylaşım yapmıştım sizlere. İspanya ilk golü atar, hatta onun idealden normal bir elli bir altmış oranı vardı. İlk yarı bir, ikinci yarı Portekiz atar, bir bir maç biter dedim. birden sıfır tak üstünde arkadaşlar, birden sıfır tek maç olarak da değerlendirmiştim zaten, kazanmıştım. Evet, devam ediyorum. Ee, Çekya peki ne yaptı ilk maçını? İsviçre'ye karşı iki bir kazandı. Çekya'nın arkadaşlar bakın burada ayrıntısı var. Nasıl bir ayrıntısı var? Çekmiş olduğu üç isabetli şutun ikisini gole çevirdi Çekya takımı. Yani isabet bakımından üç tane isabetli şut var ama adamlar yani yüzde seksen başarı ortalama üç şutun ikisini kaleyi tutuyor ve ikisi de gol oluyor yani üç şut. Gayet başarılı. Şimdi Çekya İspanya'ya karşı peki nasıl? İspanya arkadaşlar ilk maçı bir bir berabere kaldığı için ben burada bu maçta bu maçı kazanmalarını bekliyorum arkadaşlar. İspanya takımını. Ben burada İspanya takımı bu maçı İspanya'dan arkadaşlar galibiyet bekliyorum. İdealden bir elli beş oranı var. İsterseniz alabilirsiniz. E, fakat dediğim gibi kaliteli oyunculara zaten sahip. İspanya takımı şu an gayet iyi bir kadroya sahip takım. Çekya'yı normal şartlarda yenerler. Benim düşüncem arkadaşlar İspanya'da bu maçta iki sıfır ya da iki birlik bir İspanya galibiyeti. İsterseniz maç sonu iki bir elli beş alın. İsterseniz biraz daha yüksek orana gidin arkadaşlar. bir seksen üç gibi güzel bir oranı var. iki üç gol aralığında da değerlendirmede yapabilirsiniz. Geçiyorum Portekiz maçına. Portekiz İsviçre. Evet. Portekiz zaten İspanya ile oynamıştı. Dediğim gibi o maçı zaten tek atmıştık. Yüksek oranlarında kazanmıştık. Aynı zamanda maç sonu sıfır doğru. Tekten onu da söylemiştim. iki doksan beş gibi oranı vardı yani. İsteyenler öyle alsın diye. Şimdi kimle oynuyorlar? İsviçre ile. İsviçre ne yaptı? Son iki bir kaybetti işte son maçını Çekya'ya karşı. Fakat bu maçta şut bulan taraftı yani. on beş şut attılar. Onu da göz ardında bulunduralım İsviçre takımı. Fakat Portekiz'de oynayacak. Şimdi Portekiz ne yapacak burada? Kendi elinde asılacaktır arkadaşlar maça. Kazanmasını bekliyorum ben Portekiz takımının. Fakat burada da yüksek oranla önerim arkadaşlar. Portekiz öyle çok farklı kazanmasını ben beklemiyorum. Tek farklı kazanmasını bekliyorum. Tek farklı Portekiz galibiyetinin oranı üç on beş. Yüksek orandan tercihim bu yönde olacak arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler varsa değerlendirebilirler. Tabii siz maç sonu bire gidecek, gitmek isterseniz gidin. Ben burada yüksek oranla paylaşıyorum yani şu an bu maçı. Tek farklı kazanır dedim. Portekiz'e üç on beş oranı aldım. Bir tane kupona zaten yüksek oranlı kupona yapıştıracağım ben bunu. Sen gidersin maç sonu biri alırsın, bir elli dört yetiyorsa o şekilde değerlendirirsin. Fakat dediğim gibi bu tür maçlara yüksek orandan değerlendirmeler çok güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden ben bu maçı da bu şekilde Portekiz'den şöyle bir iki birlik arkadaşlar bir galibiyet bekliyorum ben. Bakalım.
Devam edelim. İsveç Norveç karşılaşmasına geçelim. Evet, Norveç son maçını kazandı bir sıfır. Haaland çıktı orada golünü attı. İsveç takımı da bu arada iki sıfır kazandı o Slovenya'ya karşı. Bu her iki takım da dediğim gibi zaten normal. Gene aynı tempo. Tempolarını, kendi tempolarını oynasınlar. Hiç ne fazla ne düşük yapsınlar. İki takımın arkadaşlar gollerinin ben çıkacağını düşünüyorum burada. Her iki takımın golleri ideal olacağını düşünüyorum. Oranı bir yetmiş dört tertemiz. K G var bekliyorum arkadaşlar. İşte maç bir bir mi olur, iki bir mi olur, artık kim yener falan onu bilemem. Fakat İsveç'te, Norveç'te çünkü son maçlarını yani izlediğim kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla bu iki takım bu şekilde oynarsa birbirlerine gol atarlar arkadaşlar. Yani iki takımın ofans hatları zaten iyi. Savunmaları zaten çok iyi değil her iki takımın da. O yüzden K G var. bir yetmiş dörtten burada değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Geçelim Brezilya Ligi'nden Flamengo maçına. Burada arkadaşlar deplasman zaten durumu bayağı kötü yani lig sonuncusu yirminci sırada yer alıyor. Ee, evet üç maçta sıfır galibiyet deplasmanda. üçünü de kaybetmiş, iki gol atıp altı tane yemiş. Flamengo iç sahada arkadaşlar oynamış olduğu dört maçın ikisini kazanıyor, dört gol atıyor. Fakat dediğim gibi deplasmanın performansı çok kötü olduğu için burada Flamengo aslında bir üç puan alıp on beş puanla çıkarabilir. Hatta ben kazanmasını da bekliyorum burada. Maç sonucu bir arkadaşlar. bir otuz gibi bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar diliyorum ve geçiyorum diğer bir mücadeleye. Evet, Palmeiras Atletico Mineiro. Bu da evet Brezilya Ligi'nde en önemli maçlardan biri zaten. Şu an her ikisi de on beş puan. İki takımın zaten eşit yani sekiz maçta dört galibiyetleri var. üç beraberlikleri, attığı gol sayılarını aynı, yedikleri bile neredeyse aynı. Zor maç olur arkadaşlar bu karşılaşma. Fakat bu her iki takımın kadroları zaten bu Atletico Mineiro'da Hulk falan var yani böyle Hulk'lar muklar var. Adamlar gol atıyor. Fakat Palmeiras'ta da önemli oyuncular var. Gol atan orta sahaları ve forvetleri aslında gayet iyi işler yapıyor arkadaşlar Palmeiras takımında da. Maç ortada geçer diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Maç sonu beraberlik bekliyorum. Tek tercih olarak sizlere burada maç sonucu sıfır iki seksen gibi bir oranı var. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Oranlara baktığım zaman da ev sahibi gollerine falan filan bakıyorum. İlk yarılar zaten düşük açmışlar. Bu maça en güzeli iki takım gol atsa bile K G var. bir altmış üç. Bakıyorum değerlendirilebilir mi diye. Skor beklentim arkadaşlar maçta sıfır sıfır veya bir bir. Buradan bunu şimdiden söylüyorum. Zaten oran açmamışlardır muhtemelen. iki buçuk alt ya bir elli. iki buçuk alt bir elli. İsterseniz değerlendirmek isterseniz bir değerlendirebilirsiniz. Fakat ben bu maça ideal mideal oynamam arkadaşlar. Oynarsam yüksek oranlı kuponuma maç sonucu sıfır iki seksen gibi bir değerlendirmede bulunurum. Bol şanslar diliyorum. Son maça geçiyorum.
Burada da Bragantino International karşılaşması var arkadaşlar. Bu iki takım da birbirine denk takım. Biri on bir puanda, biri on puanda yer alıyor. E, fakat oynamış oldukları oyun zaten bunların arkadaşlar böyle sıkıcı yani. Gol çok beklemeyin bu takımlardan. sıfır sıfır, sıfır bir veya bir bir tarzı biter bu maç arkadaşlar. İdealci arkadaşlar iki buçuk alt bir kırk iki civarı bir oranı var. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Ben bu arkadaşlar bu maça yüksek orandan bir değerlendirmede bulunacağım. Hemen sizlere de söylüyorum. E, maç berabere biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. bir bir ikinci planım hatta. Ben sıfır sıfır falan da bekliyorum böyle. Pardon, ben bir bir bekliyorum arkadaşlar. İkinci şeyim sıfır sıfır. ikiden sıfır arkadaşlar. Bu maça ikiden sıfır bakalım bir ikiden sıfır oranı on beş, bakın on beş oranı var ikiden sıfır. İlk yarı International bir gol bulur, ikinci yarı yerler. Bragantino atar, maç bir bir biter gibi düşünüyorum. Ya da birden sıfır. O tarzda deneme yapılabilir. birden sıfırda on dört elli. İlk yarı Bragantino veya International yüksek orandan bu karşılaşmaya bu şekilde değerlendirmelerde bulunmak isteyenler bulunabilir. Maç sonu iki seksenden direkt beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Yani maç sonucu sıfır bekliyorum. Bu şekilde değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak sizlere maç tahminlerimi paylaştım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese kuponlarında bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.